Geçtiğimiz hafta Covid on dokuz aşı çalışmalarına yönelik gelen olumlu haber akışları ile birlikte sert aşağı yönlü hareketlenmeler gerçekleştiren altın fiyatlarında bir miktar toparlanmalar yaşanıyor. Aşı haberleriyle birlikte yaklaşık olarak yüzde beşin üzerinde gevşemeler yaşayan altın fiyatlarında dikkatler tekrar virüste vaka sayılarına çevrildi. Özellikle Avrupa kanadında Fransa ve İngiltere rekor düzeyde vaka sayılarına ulaşırken Portekiz karantina kısıtlamalarını genişletti. New York'ta ise okulların yeniden kapanabileceği gündemde. Covid on dokuz pandemisinde artan vaka sayıları endişeleri de beraberinde getirirken bu endişeler güvenli limanlara talepleri artırıyor. Artan talepler ile birlikte altın fiyatlarında da toparlanma eğilimleri yaşanıyor. Geçtiğimiz haftayı bin sekiz yüz seksen sekiz seviyelerinde kapatan altın dolar yeni haftaya bu seviyelerin yakınlarında başlarken kademeli yukarı yönlü hareketlenmeler yaşandı. Dolar endeksinin de yaklaşık olarak son bir haftanın en düşük seviyelerinde fiyatlamalar gerçekleştirmesi altındaki bu yükselişleri destekliyor. Yeni haftanın ilk işlem gününde dolar U S D grafiğini teknik olarak inceleyecek olursak yukarı yönlü hareketlenmelerde sırasıyla bin dokuz yüz on bir, bin dokuz yüz otuz bir, bin dokuz yüz altmış dört seviyeleri direnç noktaları olarak takip edilebilir. Gram altına baktığımızda haftanın son işlem gününde takip edilen gelişmeler ve değerli metal olan talep gram altına destek olmayı sürdürürken Türk varlıkları üzerinde gözlenen değer kazanımları gram altında yukarı yönlü hareketleri sınırlandıran unsur olarak karşımıza çıktı. Haftanın ilk işlem gününde ise aşı gelişmelerinin neden olduğu satışlar gram altında yukarı yönlü hareketleri sınırlandırırken kur tarafındaki alıcılı görünüm sonucu yukarı yönlü sınırlı hareketin sürdüğü takip edildi. Özetleyecek olursam dün çıkan Moderna'nın aşı haberi geçen hafta BioNTech ve Pfizer'ın aşı haberi kadar bir etki gösteremedi altın üzerinde. Bunun anlamı da şu: yatırımcıların aşı haberlerine güven azalıyor. Bunu da altının hala ufak olarak bir artış göstermesinden anlayabiliriz. Ciddi bir gelişme olmadığı sürece bu artış eğiliminin hızlanmasını bekliyorum.